Merhaba arkadaşlar. Bu Filistin'e giden yardım filosu, Sumud mu diyoruz? İşte bu gündemde tabii ki insani yardım olmalı ama etrafı bu denli, hadi bırakalım şeyi, dinsel, sınıfsal veya bir şeyi, etrafı tamamen kendine yakın ülkelerin ortasındaki bir İsrail, küçük bir İsrail eğer sözünü geçiremiyorsa koskoca bir Arap ve Türkiye dünyası tabii Amerika'ya karşı yapılmış olacak. Böyle insani yardımlarda ulaşır ulaşamaz. Bunun suçlusu İsrail değil bana göre. İsrail'e karşı hareket edemeyen, Amerikan uşaklığı yapan Arap ülkeleri, Türkiye, başka da hiçbir şey bilemem. Çünkü dediğim gibi İsrail demek Amerika demek. Onun için sıkar. Yalnız bir de şeyim dikkatimi çekti. Şimdi gemide denize çocuklar için oyuncak, şeker falan attılar ki dalgalar götürsün diye. Aklıma oradan Suruç geldi. Suruç'taki çocuklar bomba mı götürdülerdi çocuklara? Hemen bakın ben bir şunu söyleyeyim. Devletin haber olmadan bir yaprak kıpırdamaz bir ülkede. Mümkün yok. İşi de şurada bu da tamam. Heh. Barış, barış derken şimdi kendileri barış deyip demirle oturup kalkarken hiçbir şey yok. Peki garda o gara giden miting yapan insanlar barış deyince içine IŞİD'i salıp bombayla parçalatınca onları terör olarak gösterince haklı mıydınız? Ha? Onlar da barış diyordu. Bu kadar ölen kalan olmadan barış olaydı. Keşke 40 sene önce olaydı. 20 sene önce olaydı. Siz yaparsanız barış, başkası yaparsa terörist. Ben barışın da ciddi ciddi bir barış olduğunu düşünmüyorum. Yani farklı şeyler, farklı şeyler alınacak, verilecek. Dediğim gibi ağa kızınca da köle gelmiş dayağa, köle kızınca da köle gelmiş dayağa. Ben bu işin sonunda pek Kürt ve Türk halkları için, bak halklar için, üst tabaka falan için demiyorum. Alınmışlar, vermişlerdi, öyledir, böyledir. Ama halklar için zannetmiyorum. Gerçek barış, gerçek özgürlük, halkların kardeşlik içinde bir arada birbirini dışlamadığı bir sistem içinde olur. Yoksa Amerika'nın sömürgesi olmuş, Türkiye'nin sömürgesi olmuş, Fransa'nın sömürgesi olmuş. Ondan sonra dayanmış, hadi babam de babam. Kimsenin öyle dökme suyla değirmen dönmez. Ben bunu bilir, bunu söylerim. İşte bu şeyden dolayı da bu yardım filosundan dolayı aklıma geldi.
Dostlar alışveriş de görsün. Amerika'ya gidiyorsun, İsrail için veya Gazze için bir şey söyleyemiyorsun. Orada efendime söyleyeyim başka şeyler alıp veriyorsunuz. Buraya da gelip efendim Gazze türküsü söylemeyen Allah aşkına. Allah aşkına. Yani insan da bizim aptal yerine koyuyorlar. Kendileri mi aptal ben de anlamış değilim. Bugünlük de bu kadar. Görüşürüz.